Merhaba, ben Ferites. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Lan Speakerman bir dur be. Arkadaşlar bugün sizlere Speakerman ve kameramanın... Ay, kameraman nerede lan? Nereye gitti bu kameraman? Neyse onu birazdan bulurum. Bugün sizlere bunun evrimini anlatan bir video çekeceğim. Bunların karşısına güzel şibidi tuvaletler gelecek. Kameraman gel lan buraya. Oğlum bir şey anlatıyorum. Gelsene buraya. Nereye gittin sen ya? Dur dostum ben geliyorum. Vur vur vur. Vur şuna vur. Oğlum niye vuruyorsunuz? Manyak mısın? <laughs> Arkadaşlar bana vuruyorlar ha. Neyse hoş geldiniz kameraman ve Speakerman. Bugün sizlerin evrimini işleyeceğiz. Ve arkadaşlar bunların en güçlü seviyesine gelene kadar videomuz devam edecek. O zaman başlayalım. Kameramanı şöyle şuraya indirelim bakalım. Şöyle Speakerman'ı da şuraya indirelim. Bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz Ferites ailesi. Tamamdır. Hazır mısınız? Şunların ikisine bakın ya. Ne kadar da şirinler. O zaman hangi şibidi tuvalet bunların karşısına gelsin? Bakalım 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 bakalım. Hangileri gelse ya? Hangileri gelse hangileri gelse? Krep olmaz. Yok olmaz. O çok güçsüz olur. Buldum. Polis şibidi tuvalet. Bakalım polis şibidi tuvaletin üstesinden gelebilecek misiniz? Ne sandın dostum? Bitir işini. Aman yarabbim. Oğlum vicdansız bir şekilde saldırıyorlar lan. Lan birazcık acıyın lan. Saldır saldır saldır. Var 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 var. Ha, tamamdır bu kadar. Uh, arkadaşlar polis şibidi tuvaletin sifonunu çektiler be. Oğlum siz var ya vicdansızsınız. Bakınsanıza şunlara ya. Arkadaşlar polis şibidi tuvalete bakalım. Anam la. Şuna bakın lan. Gitmiş polis şimdi tuvaletten hiçbir şey kalmamış, yemin ediyorum. Şöyle fırlatayım. Bu da gitti. Anam ne oldu lan öyle? Aman yarabbi, bunlar ilk seviyesini geçirdi. Şunlara bakın be. Kameramanla Speakerman acayip derecede büyüdüler. Ferites ailesi. O zaman şimdi karşınıza ikinci şibidi düşman gelecek. Şimdi karşınıza iki kişi koymayı düşünüyorum. Çünkü tek kişi koyarsam haksızlık olacak. Şöyle hibrit şibidi tuvalet. İkinci olarak ise helikopter şibidi tuvaleti ama tuzaklı olanından. Hazırsanız başlıyorum. Ben bunun canını okurum.
<laughs> Kimsin oğlum sen? Gel bakalım buraya.
Başlat hadi. Başlat da şöyle bir şunu. Başladı. Lan lan. Oha. Oha ne biçim fırladın lan öyle. Arkadaşlar gördünüz mü Speakerman nasıl zıpladı? Evet helikopterin işini bitirdi. Hibridin de işini bitirdiler. Bunlar cidden son evreye gelmeyi kafalarına koymuş iki tane titan. <laughs> Görüyoruz mu lan? Arkadaşlar şu anda ilk Titan Cameraman ve ilk Speakerman oldular. Şunların güçlerine bakın. Aga be, ilk günler eski günlerdeki gibi. Ne sandın dostum, görüyor musun ne kadar yakışıklıyım? Oğlum karşımıza kim gelirse ezeceğiz. Artık bunun affı yok. <laughs> Ferites ailesi bakalım bunun affı var mı yok mu? Bunu tabii ki de karşınıza gelen şibidi tuvaletler gösterecek. Arkadaşlar helikopteri hemen atalım bakalım şuraya. Uç bakalım sen. Şöyle ortalığı temizlememiz gerek. Çünkü birazdan buraya asıl şibidiler gelecek. Ne korkacağım oğlum, koy bakalım. İşte iskelet şibidi tuvalet ve de bir tane G-Man koymak istiyorum. G-Man, ah bu çok küçük oldu, olmaz. Şöyle büyük bir G-Man koyalım. Sen bizi cidden bu kadar küçük bir şey mi sandın? Bak şimdi G-Man'i nasıl eziyor. Hadi bakalım. Ez. Nereye fırladım?
Arkadaşlar oha. Oğlum İskeletin işi bitti. G-Man'in işi. <laughs> Bu ne lan böyle? Ne sandın? Biz sana diyorduk dostum. Evet, bunların hepsinin işini bitirebiliriz. Cidden bu kameraman ve Speakerman'dan korkulur. G-Man. G-Man <laughs> uyansana dostum. Şöyle iskelete bakalım. Anamla bunların işi bitmiş. Arkadaşlar işleri bitmiş. O zaman şöyle yan yana durunca... Görüyor musunuz? Şunların evrimleştiği hale bakın. Şu anda Speakerman upgraded Speakerman oldu. Yani güncellenmiş hali. O kameraman da upgrade oldu ama o, o nedense elinde baltası yok. Lan senin niye elinde baltan yok? O da bir sonrakinde gelecek, merak etme. Ben zaten en son halime geldim. Evet, sen en son haline geldin. <laughs> Ne haber çocuklar? Nasılsınız? Ana, Tri Titan ne geziyorsun lan burada? Kameramanın daha evrimleşmesi gereken bir iki noktası daha var. Öyle mi diyorsun? Hangi noktalar? Onun karşısına güçlü bir düşman koy. Savaşsın. Kameraman duydun mu? Yani o kadar da güçlü koymanı istemiyorum aslında. Tri Titan sen gel bir bakalım şöyle. Eğer sen haklıysan o zaman şimdi üçünüzün karşısına bir şibidi tuvalet koymayı düşünüyorum. Ama şöyle var ya, ee, nasıl diyeyim size? Hakkını vereceğiz oğlum. Hakkını vereceğiz yani. Karşınıza üç tane koyacağım. İstediğin kadar koyabilirsin. İstediğim kadar koyabilir miyim? Vay be, aslan parçasına bak. Tamam o zaman. Aklımdan ilk geçen hmm, düşünüyorum. Düşünüyorum arkadaşlar, kararsız kaldım. Evet, Astrofire şibidi tuvaleti koyalım. Gördüğünüz gibi o roketleri var. Upgraded G-Man'i koyalım. Daha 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 ne koyabiliriz? Ve de roket şibidi tuvalet. Hazırsanız üç, iki, iki. <laughs> Oha lan. Oğlum Astro Fighter, Speakerman ne yaptın? Astro Fighter'ın içinden geçtin. Ne sandın? Oh, ben niye evrimleşmedim? Oh tamamdır. İşte bu kadar. Arkadaşlar sanırım şu anda upgraded G-Man oldu. Onun kalkanı var. Göstersene kalkanı. Ne? Kalkan mı? Aa, nerede kalkan? Göster bakalım. O zaman şöyle karşına bir tane şibidi tuvalet koyayım. Onunla o savaşırken göster. G-Man'i koyayım bakayım. Hadi bakayım. O zaman ooo, görüyoruz bu kalkanını açıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar kameramanın kalkanına bakın. Oğlum. Şu anda bunlar bütün şibidi tuvaletleri alabilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, o zaman aklıma bir fikir geldi. Acaba bunları birleştirirsek ne olur? Ne olur? Kimse bizi yenemez. Öyle mi diyorsunuz? O zaman bir deneyelim. Şöyle kameraman... Ay bu ne lan böyle? Oğlum ne oldu lan? İğrenç bir şey oldu. Beni de birleştir, beni de birleştir. Tamam tamam. Tamam dostum dur ya. Arkadaşlar onu da birleştirelim bakalım. Şöyle e, tam tersi olsun. Böyle bir de şunu şöyle. Aa, bu ne lan böyle? Bu ne böyle? Şimdi bu hanginizin sesi olacak? Merhaba, merhaba dostum. Aa Speakerman, senin sesin oldu. Ee, evet ama be, aklımın içinde iki kişi daha var. Nasıl oldu şimdi ben anlamadım. <laughs> Dostum Sanırım şu anda oğlum değişik bir şey oldunuz lan. Neyse karşınıza o gelecek G-Man'i koyuyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Bizim G-Man iki bin doksan dokuzda böyle gözükecek. Hazırsan başlıyor bu savaş. Başlat başlat başlat. Hey oğlum bize bir şeyler göstersene. O süper gücünü göster. Wolverine gibi pençelerim var. Bu sana yetmez mi? Ve de kendi sağlığımı onarabiliyorum. Ne yani? Sen ölümsüz bir titan mı oldun? Arkadaşlar sizce bu titanın adı ne olsun Ferites ailesi? Siz de şu anda videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Vay be, iyiydi. O zaman şöyle karşına bilim adamı Şibidi tuvalet ama yani üst gelişmiş olanından koyalım. İşini bitiririm. Hiç gerek yok. İstediğini koyabilirsin. Dostum pek işini bitiriyormuş gibi gözükmüyorsun ama aa, biraz şey oldu. Ee, tamam merak etme. Şimdi ben senin bedenine girdim ve sana birazcık yardım edeceğim.
İstediğin kadar yardım et. İşim bitti.
Aha, arkadaşlar ne biçim savaşıyor lan bu? Aha, aa, dur, dur şuradan çıkmam lazım. Zıpla zıpla. Ya çık bedenimden be. Çık. Senin yüzünden kaybedeceğiz. Oğlum dur, alacağım diyorum sana ya. İnanmıyorum.
Gel buraya.
Çık şu bedenden dedim sana. Çık artık. Çık. Ha? Attı lan beni bedenden. Tamam be. Dur dur dur. O zaman iş başa düştü. Bilim adamı Şibidi tuvalet elveda. Aa, oğlum ne yaptın? Nereye gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar tamamdır o zaman. Şimdi karşına roket Şibidi tuvalet koyuyorum, artık bunu da alırsın yani. Bence biz üçümüz güçlü olduk ama anlaşamıyoruz. Evet bana da öyle geliyor. Üçünüz güçlü oldunuz ama anlaşamıyorsunuz. Helal lan. Bunu çok rahat aldın. Evet Ferites ailesi, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solundaki video var. Tıkla izle, izlemeyen pişman. Hoşçakalın ve bay bay.